Ülkede etkinliği azalabilir ama hala diğer devletlerde etkinliğinin olduğunu da görüyoruz. Mesela biraz önce bahsedildi. Kırgızistan'daki sorumlunun getirildiği hala aktif bir yapılanma var. Bu bir kere gözümüzün önünden bir yere ayrılmamalı bu bilgi. Şimdi şahsın ABD'de olması, FETÖ elebaşının ABD'de olması bile akledenler için, düşünenler için önemli bir mesajdır. Önemli bir veridir. Yani sadece bunu bile düşünmek bence neyin ne olduğunu çözmek anlamında önemli bir veridir. İtirafçıların olması da bir kere örgüt yapılanmasının çözülmesinden daha ziyade kendi kendisini baskı altında hissedip kendi kendisini işte tırnak içerisinde bir daha tekrar gelinebileceğine inanan ve hala hazırda da yargılamaları devam eden insanlar açısından da bir örnek olacağı için çözülmeyi bu amaç bu şekilde de hızlandıracaktır. Yani özellikle bu konuyla ilgili üst düzey yönetici pozisyonundaki kişilerin MİT operasyonuyla getirilmesinin en önemli yanı hukuki açıdan delil elde etme yönünden daha ziyade örgüt içi psikolojik değerlerin, psikolojik yapılanmanın çözülmesine hizmet etmesidir.
Evet.
Yani siz yurt dışında ki bütün bu konuyla ilgilenen herkese şu mesajı vermiş oluyorsunuz. Tehdit altındasınız ve her an size bir operasyonla sizi alıp Türkiye'de yargılayabiliriz. Bu önemli bir güçtür. Bu bir ciddi meydan okumadır. FETÖ ile mücadelede de gerekli ve özümsenmesi ve tüm siyasi bileşenlerin bu işi tırnak içerisinde sulandırmadan sahip çıkması gereken bir konudur. FETÖ, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bölünmez bütünlüğüne müdahaleye yeltenmiştir. Bunun içerisinde bugün ona sözde sahip çıkan siyasi yapılanmalar da vardır. Aslında müşteki olan kişilerin bu şekilde bu yapılanmaya sahip çıkmaları da çok tuhaf.
Peki şimdi son olarak Zakir Avşar şunu sormak istiyorum size. Az önce biz